Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elementlerden nasıl eşya yapılır onu öğreteceğiz arkadaşlar. Bugün ne, ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kırılmayan cam yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Kırılmayan cam. Bunun için arkadaşlar oksijen, alüminyum ve bor lazım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradan buraya geliyoruz ve bunlardan bileşik oluşturucuya tıklıyoruz arkadaşlar. Bir de crafting table alacaktık galiba. Şöyle yazalım. Arkadaşlar önce bunu koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar üç tane bundan, iki tane bundan koyuyoruz. Ve bir tane alüminyum oksit alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer üç tane oksijen ve iki tane bor koyuyoruz. Ve bor trioksit geliyor. Bu arada bu dediklerim bir tek Minecraft Education Edition'da oluyor arkadaşlar, ona göre. Bu arada hastayım, sesim çok kötü çıkıyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, ayırayım şöyle. Buradan böyle koyuyoruz bunları. Ben de bu kadar koyuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle biraz daha koyalım. Ortasına da cam koyuyoruz arkadaşlar. Ve alın size kırılmayan cam. Kırılmayan cam arkadaşlar. Sertleştirilmiş cam olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle koyduğumuzda arkadaşlar isterseniz bir hayatta kalmaya geçelim. Elimle kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Hiçbir şeyle kırmayacağım. Elim boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Elim boş. Ve arkadaşlar çok zor kırılıyor. Bu şekilde. Fakat cama bakarsak e, neredeyse tekli kırdı arkadaşlar. Aradaki fark. Bu böyle. Bu böyle arkadaşlar. İsterseniz bir T N T ile patlatmayı deneyelim. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama deneyelim.
Şöyle. Bir de çakmak yazarsak süper olur. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra buraya böyle döşüyoruz bunları. Bunu buraya koyuyoruz. Patlatıyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar T N T'ye dayanıklı değilmiş. Onu öğrendik. Ama normal camdan daha dayanıklı olduğu yüzde yüz arkadaşlar. Neyse o zaman görüşürüz arkadaşlar.